Doğanın kalbinde bir kuş gibi özgür olduğunuzu hayal edin. Yeşillikler içinde spor yapmanın vereceği mutluluğu ya da bisikletinizi maviliklere sürdüğünüzde duyacağınız sevinci hayal edin. Tabiatın eşsiz güzellikleri arasında yeni bir yaşama başladığınızı, zaman kavramının ortadan kalktığı bir atmosferde sevdiklerinizle güzellikleri paylaştığınızı hayal edin. Ve tüm bunları tutkunu olduğumuz İstanbul'da gerçekleştirebileceğinizi düşünün. Naturia Kemerburgaz, hayalinin bile yüzlerde tebessüm oluşturduğu yaşamı sizler için tasarladı. İstanbul Havalimanı'na 20, Taksim'e 22 dakika mesafede olan Kemerburgaz, şehrin en leziz restoranlarına, en iyi okullarına, en gözde alışveriş ve eğlence merkezlerine dakikalar içinde ulaşabileceğiniz yakınlıkta. İstanbul'un en büyük yeşil alanına sahip bölgesinde yer alan Naturia Kemerburgaz, doğanın güzelliklerinden esinlenerek tasarlanan 42 villasıyla metropolün en özel yaşam alanlarından birini sizlere sunuyor. Tertemiz havanın ve yemyeşil doğanın değerini aldığınız her nefeste hissedeceğiniz rengarenk peyzajı, kendinizi eğlencenin kollarına bırakacağınız aktivite alanlarında her anınızı dopdolu yaşayacaksınız. Huzurun ruhunuzu dinlendirdiği manzara eşliğinde kendinize ait yeni bir dünya kuracak, kurduğunuz bu eşsiz dünyanın kahramanı olarak yaşam süreceksiniz. Sevdiklerinizle paylaştığınız her an bu masalın bir parçası olacak. Ve yaşantınıza değer katacak ayrıcalıklar, hikayenizi güzelleştirecek detaylara dönüşecek. Konfor ve prestij, hayatınızın her noktasında size daha güzel anılar bırakmak için yeni bakış açıları kazandıracak. Geleceği mutlulukla inşa edecek, Naturia Kemerburgaz'ı yeni bir yaşam için başlangıç noktası olarak göreceksiniz. Modern mimariyle tasarlanan 2+1'den 5+1'e kadar farklı zevklere hitap eden villa seçenekleriyle doğanın bir parçası olacaksınız. Açık ve kapalı sosyal aktivite alanlarında her anınızı dopdolu yaşayacaksınız. Doğal malzemelerle tasarlanan ferah iç mekanlarda huzurun en saf halini hissedeceksiniz. Şimdi hayallerinizi tabiat kadar gerçek bir yaşama dönüştürmek için yola çıkma vakti. Bu yolun sonu doğa masalıyla güzelleşiyor. Naturia Kemerburgaz.